B B Show başlasın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ya beni soracak olursanız ben gerçekten kendimi gün be gün çok iyi hissediyorum. Su orucundan bu yana tam bir hafta geçti. Şimdi size e, su orucundan sonra hayatımda neler değişti bunları paylaşmaya geldim. Çünkü bence çok önemli. Şöyle ki e, yani bu videoyu ilk defa izleyenler için şöyle kısacık bir bilgilendirme yapmak isterim. üç gün sadece su içtim. Ramazan ayında olduğumuz için aynı zamanda su orucumu Ramazan orucumla birleştirdim. Yani nasıl yaptım bunu? Şöyle yaptım. Normalde su orucunda işte gün boyunca yudum yudum su tüketebiliyorsunuz. Ama ben Ramazan orucuyla birleştirdiğim için gün boyunca da su tüketmedim. Ee, sahurda ve iftarda su tükettim sadece. O kadar. O da çok fazla fazla miktarlar değil. Bir bardak falan. Ee, öyle. Sonrasında e, ne yapmıştım? Bayağı incelmiştim. bir buçuk iki santime yakın incelme yaşamıştım. Ve e, bir buçuk iki kiloya da yakın kayıplar yaşamıştım. Şimdi hep akıllarda bir soru vardı ki bu kayıp sudan mı? Bu yaşanan kayıp acaba yağdan değil de kastan mıydı? Bu gerçekten kas kaybı yaşar mıyız sorusu da benim aklımı hep kurcalayan bir soruydu. Hem oruçta hem de işte su orucunda, yani normal Ramazan orucunda da. Ya da ne bileyim uzun bir süre besinsiz kaldığımda direkt hani böyle kas kaybı yaşamış mıyım ya falan dediğim hep oluyordur. Ee, bunlarla ilgili de bir bilgi vereyim. Kas kaybı yaşamadım. Yaşamadığımı nasıl anladım? Akıllı tartı var ancak ben işte bu e, su orucuna başlamadan önce tartılmamıştım. Ama sonuçta şöyle bir şey e, oldu. Tartıda eksi gördüm, evet. Ama sonuçta bu ödem de olabilirdi. Kas kaybı da yaşamış olabilirdim. Ancak e, bana olmayan kıyafetlerimin bir tık daha fazla olmaya başladığını hissettiğim an dedim ki tamam, sen yağdan kayıp yaşamışsın. Siz de zaten bunu kriter alarak e, sağlıklı beslenme ya da zayıflama yolculuğunuza daha sağlıklı ilerleyebilirsiniz. Evet, onun dışında şöyle bir şey de var zaten. E, çoğu araştırmalar da bunu bize gösteriyor ve bir sürü uzman da bununla ilgili e, açıklamalar yapıyor. yetmiş iki saatlik su orucunda bile kas kaybı yaşanmadığı. Çünkü açlık esnasında bir hormon var ki G H hormonu, büyüme hormonu küçüklerde, yani bizim için değil artık, daha doğrusu benim için değil ama e, yaşı küçük olanlarda büyüme hormonu olarak etki ediyor. Bizde ise, yetişkinlerde ise yağ yakımında ve Kas yapımında etkili bir hormon. Şimdi açken bu hormon e, çok iyi çalıştığı için kas kaybından ziyade kaslar onarıma giriyor. Aynı zamanda bir protein var ki vücudumuzda uzun süre açlıklarda kasları koruyor. Bence bu da çok inanılmaz bir şey. Yani mucize gibi bir şey. Evet neyse şimdi şöyle düşündüm ben. Dedim ki yani evet üç günlük su orucu yaptım. Hemen sonrasında tartıldığımda tabii ki tartıda eksi göreceğim. Ama bir hafta geçtikten sonra ya da birkaç gün geçtikten sonra bütün bu gördüğüm eksileri geri almış olacak mıyım? Yani aslında bu sorunun altında yatan temel mantık, yani temel soru şu. Bu üç günlük su orucundan sonra su mu kaybettim yoksa yağdan kayıp yaşadım mı? Yani bu tartıya yansıyan eksi kalıcı bir kilo mu? Şimdi benim de hep merak ettiğim zaten buydu. O yüzden dedim ki hemen üç günden sonra tartıldığımda yani zaten bir sonuç göreceğim. Ama önemli olan bir hafta sonra tartıldığımda aynı sonucu görebilecek miyim? Ve şimdi e, sizlerle onu paylaşmaya geldim. Hmm, bir hafta sonra, bir hafta oldu işte. E, aynen verdiğim kiloyu vermişim ve üstüne e, beş yüz gram daha da vermişim. Bu süreçte ne yaptım, nasıl beslendim? E, zaten üç gün açlık sonrası beslenme çok önemli. üç gün açlık sonrası üç günde işte öncelikle e, meyve suyuyla beslenmeye başlıyorsunuz. Daha sonrasında meyve suyu artı meyve, akşam yemeğinde de bir salata yanında sebze yemeğiyle devam ediyorsunuz. İkinci günde aynı şekilde, üçüncü günde aynı şekilde beslen olacak şekilde e, beslenmenize dikkatli bir şekilde ilerliyorsunuz ve asla ve asla tuz tüketimi yapmıyorsunuz bu üç günlük süreçte. Bol bol su içiyorsunuz. E, öyle üç günde tamamlamış oluyorsunuz. Yalnız şöyle bir şey oldu. Şimdi ben hep söylüyorum aslında. Benim su orucunu yapmamdaki neden kilo vermek değildi dostlarım. Bunun nedeni metabolizmamı sıfırlamaktı. Çünkü birçok diyetisyenle çalıştım ben. üç dört sene önce en son bu su orucunu yapmıştım. Ondan sonra birçok diyetisyenle çalıştım. İşte çok fazla yanlış listeler verdiler bana. Metabolizmamla oynadılar resmen. Yani metabolizmam mahvolmuş durumdaydı ve ben bunun asla farkında değildim. Peki bunun nasıl farkına vardım diyecek olursanız, e, dedim ki ben bir aralıklı oruç yapayım ya. Yapamadım. Allah Allah dedim. Neden böyle ya bilmiyorum. Böyle şey yaptım. Rafa kaldırdım bu düşünceyi. Sonra Canan Karatay'ın kitabında şöyle bir e, bilgi okudum. üç dört saatten fazla açlığa dayanamayanların sisteminde, metabolizmasında bir sorun oluşmuş olabilir. Sonra düşündüm taşındım, dedim ki ben neden aralıklı oruç yapamıyorum? Ben neden üç dört saatten fazla aç kal, aç kalamıyorum yani?
Sonra tabii ki Ramazan geldi, oruç tutmaya başladık. Oruç tutarken de gün içerisinde iyi hoş falan da bir noktadan sonra gerçekten yapamamaya başladım. Ve e, tabii ki bozmadım ama çok zorlandım diyeyim daha doğrusu. İftarda dengeli tabaklar oluşturmama rağmen, sahurumu çok dengeli tabaklarla yapıyor olmama rağmen iftardan sonra iştah kontrolünü kaç gün, e, Ramazan'ın birkaç günü asla sağlayamadım. İşte ilk gün dedim ki ya yeni adapte oluyoruz, yeni bir beslenme düzeni, yeni bir şey falan diye. Herhalde o yüzden ikinci gün, üçüncü gün ama dördüncü gün tamam dedim, artık alışmış olmam gerekiyor. İştah kontrolünü hiç sağlayamıyordum yani, inanılmaz fena durumda. Neyse sonra dedim ki ya dedim herhalde Canan Karatay'ın kitabında okuduğum gibi benim metabolizmamda bir sorun oluşmuş olabilir. Yani çünkü tahlil yaptırdım, hiçbir sorun yok. Doktora gittim, hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir yerde hiçbir sıkıntı görünmüyor. Ama sonuçta tabii ki doktor sizin metabolizmanız bozulmuş falan diyemez yani. Neyse sonra dedim ki düşündüm taşındım. Ben üç dört sene önce su orucu yapmıştım ve o bana çok iyi gelmişti. Gerçi ben o zamanlar bir günlükte başladım. Sonra üç gün, sonra yedi günlük su orucu yaptım. Şimdikinde üç günlüğün bana yeteceğini düşünerek böyle bir yolculuğa çıkmak istedim. Tuttum. <laughs> Sonuçlar çok iyi oldu. Dediğim gibi kiloyu siz çok merak ettiğiniz için aslında paylaştım. Ama benim amacım metabolizmamı sıfırlamaktı. Sıfırlandı mı? Evet, sıfırlandı. Peki sonrasında sıfırlandığını nasıl anladım diyecek olursanız, şöyle ki Ramazan'da oruç tutmaya, oruç tutmaya devam ediyorum ya. İftardan sonra asla ve asla iştah kontrolsüzlüğü yaşamadım. Tatlı isteğim böyle, ondan sonra işte tatlıdan sonra tuzlu, tuzludan sonra tatlı, böyle bir garip bir döngüye hiç girmedim ve en önemlisi, en önemlisi sahursuz oruç tutmaya başladım. Ee, sahursuz oruçtan kastım arkadaşlar, yani dostlarım, sahura uyanmama olayı değil. Sahurda hiçbir şey tüketmeme olayı. Sahura kalkabilirsiniz. Sahurun enerjisi tabii ki de çok güzel. Ben de böyle düşünenlerdenim. Ancak sahurda kalkıp da bir çay ya da bir su da içebilirsiniz. Bu da sahur yapmaktır. Yani öyle şey yapmayın. Hani işte sahura kalkmak gerek falan filan diye. Tamam, kalkın suyunuzu için, o enerji, o ambiyansı bir soluyun, sonra tekrar uyuyun. Neyse, bu süreçte yaklaşık bir haftadır e, sahursuz bir şekilde iftarıma, e, orucuma devam ediyorum. Ve bu süreçte gerçekten inanılmaz şeyler gözlemledim. Çok ilginç. Yağ yakımım maksimuma çıktığını hissediyorum. Her seferinde çünkü e, kaç saat, yani yaklaşık yirmi dört saatlere yakın her gün aslında bir açlık yapmış oluyorum. Bu bana çok iyi geliyor. Ee, iftarımı nasıl yapıyorum derseniz suyla açıyorum iftarımı. Mesela daha önce hurmayla falan açma isteğim olurdu. Bir tane yedikten sonra hadi üç olsun falan, üç tane hurmayla açayım, sonra işte yemeğimi yiyeyim. E, çorbamdı bilmem neydi falandı filandı, kocaman kocaman porsiyonlar bilmem neler. Şimdi nasıl olduğunu söyleyeyim. Bir suyla açıyorum. Gerçekten birazcık kendime vakit tanımam gerekiyor bu noktada. Sonrasında kendime her gün dengeli bir biçimde salata yapıyorum. Yani çünkü şöyle düşünüyorum. Sonuçta sebze yemeği yanına salata olacak zaten, hep öyle tüketilmesi öneriliyor ya. Ve en iyisi ben bunu birleştireyim. Tek tabakta olsun, daha hoş olsun diyorum. Ee, mesela işte bir gün balıklı salata yiyorum, bir gün hindili salata yiyorum ve asla kendimi e, kalori bakımından hiç kısıtlamıyorum. Yeşilliklerimi istediğim kadar bolca, yani çok aşırı da bolca yapamıyorum çünkü zaten midem hali hazırda küçülmüş durumda. Ee, yeşilliklerimi istediğim kadar doğruyorum kaseme. Onun üstüne muhakkak ve muhakkak yalnız bir protein seçiyorum. İşte balık, tavuk, e, hindi ya da hayvansal protein tüketmek istemiyorsam o gün bitkisel protein seçiyorum. Yeşil mercimek olabilir, nohut olabilir. Nohut bende gaz yapıyor da şişkinlik yapıyor. E, onun için ben yeşil mercimek tercih ediyorum. Ama siz her, yani bunların arasından bir tane tercih edebilirsiniz tabii ki. Ve onu istediğim gibi, yani salatanın içine istediğim şeyleri ekliyorum. Bir gün fırında sebzeler yapıyorum, salatama ekliyorum. Ee, başka bir gün işte kuru domates aldım, kuru domates ekliyorum. Başka bir gün işte e, soya fasulyesi aldım, ondan ekliyorum. Ya da o gün hepsinden canım istiyorsa hepsinden ekliyorum. Avokado ekliyorum, ceviz ekliyorum, birazcık tahin. Çünkü niye? Zaten bir öğün yemek yediğim için kalori hesabı yapmama zaten gerek kalmıyor. Ki ben kalori hesabı yapılmaması gerektiğini savunan bir insanım. Yani her şeyin porsiyonunu artık az çok biliyoruz hepimiz. Porsiyon kontrolü olduğu sürece kalori e, saymaya gerek yok bence. Bir de sağlıklı temiz besinlerle besleniyorum sonuçta, niye sayayım ki? O yüzden evet, tek öğün yaptığım için e, işte hindi kaç kalori, atıyorum işte içine koyduğum e, bir yemek kaşığı tahin kaç kalori, bilmem ceviz var, avokado var falan diye düşünmüyorum. Avokado zaten evet yağ grubundan ama inanılmaz iyi bir yağ yakımına destek veren bir besin mesela. Ee, onun avokado koyduysam ceviz koymasam mı diye düşünmüyorum mesela. Kontrollü olduğu sürece konabilir. Çünkü dediğim gibi yine tek öğün besleniyorum. Öyle canım o gün ne istiyorsa onu yiyorum. Ee, onun dışında salatadan sonra zaten genelde salatamın sonlarına doğru e, bayağı bir doymuş oluyorum. Bazen salatamın hepsini de bitiremiyor da olabiliyorum.
Sonrasında böyle bir saat falan e, ara bırakıyorum. Bir zaman tanıyorum kendi vücuduma ve bir yeşil çay içiyorum. E, mesela iki gün önce yeşil çayın yanında böyle canım bir ya tatlı bir şeyler olsa mıydı ya, ama böyle mesela kendime sordum. İşte tam bu istek geldiğinde kendinize sorun. Mesela nasıl bir tatlı istiyor canımız? Çikolata mı? Atıyorum paketli bir gıda şeklinde bir tatlı mı? Hmm, ya da sütlü tatlı mı, şerbetli tatlı mı? Hepsini sordum, sordum, sordum. Hayır, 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 hayır. Gerçekten cevap şu oldu. Sağlıklı bir tatlı istiyorum ya. Yani ne bileyim hani bir ağzımız tatlansın gibisinden. <laughs> Öyle neyse, o zaman sonra ne yaptım biliyor musunuz? Ben de iki tane hurma aldım. İçerisine e, birazcık fıstık ezmesi koydum. Sürdüm daha doğrusu. Onun üzerine birazcık birazcık erittiğim çikolatadan e, gezdirdim ve onları tükettim çayımın yanında. İnanılmaz güzel oldu. İki tane, iki tane yani hatırlamıyorum. iki ya da üç olabilir. Üç diyelim biz. Üç hurmayla aslında böylece o tatlı isteğimi bastırmış oldum ve günü kapattım dostlarım. Sonrasında hiçbir şey tüketmedim. Ee, ta ki diğer iftara kadar. Bu sadece size anlattığım bir günümün örneğiydi. Ee, onun dışında genel olarak ama çok dengeli tabaklarla canım ne istiyorsa onu tüketiyorum. Ee, canım tatlı istiyorsa tatlıyı tüketiyorum. İstemiyorsa günü işte yeşil çayla kapatıyorum. Sonrasında koşarak dişlerimi fırçalıyorum ki beyin tam olarak evet bugün kapandı artık mesajını daha iyi alsın. Öyle dostlarım, yani demek istediğim şu ki su orucundan sonra vücudum inanılmaz güzel bir şekilde resetlenmiş. Ee, sahursuz bir şekilde oruçlarımı tutmaya devam ediyorum. Onun dışında sahursuz tutulan oruçtan böyle şey düşünülüyor. İşte iftardan sonra asla iştah kontrolü sağlanamaz. Zaten bir gün boyunca hiç yemek yememişsin. Canın neler neler ister acaba falan diye. Öyle olmuyor gerçekten. Ve canınız çok da bir şey istemiyor. Ee, kan şekeri dalgalanmıyor ya. Gerçekten böyle bir şey var. Uzun süre açlıklarda sanırım kan şekeri dalgalanması duruyor. üç dört saat sonra belki dalgalanıyor. Hani şimdi şunu fark ettim daha doğrusu. üç dört saatte bir, hani bu Ramazan dışındaki e, sürecimden bahsediyorum. Sık sık ve az yendiğinde e, şöyle bir şey oluşturuyor vücut. iki üçüncü saatte çok acıkmaya başlıyor ve o an alışmış olduğu üç dört saatte bir beslenme modeline siz uymazsanız, ona bir yemek vermezseniz kan şekerinde dalgalanmalar yaratılıyor. Dalgalanmalar oluyor. Ve sonrasında ne oluyor? Akşam iştah kontrolü sağlanamıyor. Ama vücut böyle bir beslenme modeline alışık değilse, vücut aralıklı oruca ya da uzun süre açlığa alıştığı bir beslenme modelinden ilerliyorsa hiç böyle kan şekeri dalgalanmaları, iştah kontrolsüzlüğü falan yaşanmıyor. Şimdi ben bunları araştırmalardan, makalelerden falan söylemiyorum. Tamamen bunlar benim kendi tecrübelerim. Ben bunların hepsini tecrübe ettim. Uzun bir diyetisyen serüvenim de var. Diyetisyenlerin de bu noktada Ticaret dönsün, paralar kazanılsın diye bizim metabolizmalarımızla nasıl oynadıklarının da gerçekten farkına varmış oldum. Daha önce hep bunları söylüyorlardı, duyuyordum. Mesela bir sürü kanal var sağlıklı beslenme üzerine ve hepsi de aralıklı orucu destekliyor. Bir sürü tıp doktoru ve onun dışında doktorlar aralıklı orucu destekliyor. Onun dışında neden diyetisyenler sürekli sık sık yiyeceksiniz, dört saatte bir yiyeceksiniz beslenme modelini destekliyor? Bir düşünelim ya bu noktada, bir düşünelim. Çünkü sonuçta siz aralıklı oruca girerseniz ya da e, O M A'da girerseniz, yani günde bir öğün yerseniz diyetisyenler bu işten nasıl para kazansın? Bir de öyle düşünün. Yani sonuçta aralıklı oruç için size iki, iki tane iki öğün yazacak. Bunun için yani liste mi olur? Böyle bir garip yani. Onlar maalesef ki işi ticarete dökmüşler. Neyse, diyetisyenleri e, kandırıldık videomuzda gayet açık açık diyetisyenlerin nasıl bizim metabolizmalarımızla oynadığımızı anlatmıştım ve birçok videom var bununla ilgili. Evet, o yüzden gözüm açıldı. Gerçekten bu bataklıktan, bataklık diye adlandırıyorum. Ben bataklıktan kurtulduğuma çok sevindim. Umuyorum ki herkes bir gün doğru yolu bulur ve uzun açlıkların bize ne kadar da uygun olduğunu ve ne kadar da iyi geldiğini farkına varırsınız. Şimdi size şöyle bir önerim var. Siz de bir gün, iki gün sahursuz oruç tutmayı deneyin ve size ne kadar iyi geldiğinin bir farkına varın. Belki birinci gün zorlanacaksınız. İkinci ve üçüncü günde size ne kadar iyi geldiğinin farkına varıp inanamayacaksınız. Orucumdan sonra e, sahursuz bir şekilde orucuma devam ettim. Ve bu süreçte de kaç kilo verdin derseniz tam bir kilo daha vermişim. Bu hafta bir kiloya daha sahursuz oruçla veda etmişim. Bu süreçte çok fazla düzenli spor yapamadım. Ama şimdi şöyle bir şey aklıma geldi. Şimdi son beş kilom kaldı benim. Son kısıtlaması koymayacağım kendime, zaman kısıtlaması. İşte bir ayda beş kilo, üç ayda beş kilo falan diye. Bu son beş kiloyu ne kadar zamanda verebilirim ona bir bakmak istiyorum. Çünkü gerçekten tartı stresi çok büyük bir stres dostlarım. Siz de tartı stresini hayatınızdan çıkarırsanız çabucak daha, daha doğrusu çabucaktan ziyade daha kolay bir şekilde e, kilolarınızdan kurtulabilirsiniz. O zaman son beş kilo serisinde görüşürüz.